Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün katil kim oynuyoruz. Önceki videoyu yükledim. Pat diye yeni video geliyor ama bu biraz uzun sürecek. Bu arada ben telefona kaydettim. Daha güzel çünkü telefona kaydedince. Ne olmuş lan bana? Kapı yapıyor. Harita boklanmış. Bir. Bu da bok olmuş. Boklamış harita. Lan oğlum. Ne olmuş lan bu haritaya? Bıçak da gözükmez arkadaşlar. Ben V P N'yi sıfırlayacağım. Şöyle V P N'yi sıfırlayalım. Hı hı. Tekrar bağlandık. Devam edelim arkadaşlar. Bu video sadece sekiz dakika olacak. İnşallah sekiz dakikaya tuttururum. Şu an yirmi beş. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, beş. Neyse boşverin. O. Uy, şanstır, şanstır arkadaşlar. Şuna bakın ya. Şöyle arkadaşlar bakayım. Bıçak gözüküyor mu? Bıçak gözüküyor. Şöyle sakince dolaşalım ilk başta. A F K gibi davranacağım ve bir anda yanıma gelenleri patlatacağım. Aa! Arkadaşlar bu hile mi? Hile mi bu?
Ya hile ya. Avatara bak, aman aman oğlu avatar. Sikik avatarı zaten. Avatar da sikik, kendisi de sikik, beyni de sikik, anası da sikik. Anası da onu sikildikten sonra doğurmuş sanırım. <laughs> Şerifi vursaydım ya. Üf, amına koyayım. Arkadaşlar gördünüz mü? Şuradan şuraya ışınlandı ya. Şimdi bu katil çık çıkmıştır. O kadar şanssızım ki ilk yanımda olduğu kişi katil çıkacak. Bakın bu katil. Bu katil arkadaşlar. Katili biliyoruz. Mavili ve bizi hileyle öldürecek. O kazanacak. O kadar eminim. Yani ben katili gördüm. Bence siz de görmüşsünüzdür. Şerifi vuracak. Sonra ben şerifi alacağım. Öyle bir yapışacağım ki. Şu katil. Şu katil kim oyun? Hileleri bir düzeltse. Ama bokunu düzeltir tabii. Diyor ki hilelerle oynayın. Kendisine orospu çocuğu diyelim. Kazandı. yüz altmış. Ya o ilk başta arkadaşlar bence buydu katil ya. Elinde bir şey görmüş. Aman koyayım, herkes niye onu orayı seçti? <laughs> Bakın herkes buraya gelmeye çalışıyor. Burada oyunun O E yapıcı var. Hiçbir zaman hileleri düzeltmeyeceğim yani. Bu da katil. Karşınızda şu katil. Karşınızda her zaman benim bok şansım. Karşınızda bu e piç gelen, bana doğru her zaman gelen amına oğlu Demirspor'da oynayan kişi. İnşallah katil A F K'dır. Ananı sikeyim. Ay, ananı. Uf. Enes Pro. Eli Games. <laughs> Enes Pro dedim. Keşke katil olduğum zaman hile çıkmasaydı. Katili bildi arkadaşlar. Görmediniz mi? Sadece yürüdüm ve random sıktı. Bence o hileydi ya. Eminim ki. Kardeşim şuraya gel. Uy bro. Amına koyayım, bu senin ben kaç kere katil oldum? Ben senin dun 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 dun. Ne dın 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 yaptım ya. Arkadaşlar bu arada haritanın altını görüyorum. En sona belliydi. Bu da net şerif olmuştur. Şu hile de katil olmuştur. Hı hı. Bu katil ya. Bak bu oyunda kimseye güvenemezsin.
Neyse biz de puan toplayalım. Katille mor ve atarken biz bile. O şarkıyı söyleyebilirim herkes. Aha, katil üzerimize geliyor, gelmiyor. Katil değil. Ananı sikeyim. Katil kim? Ondan nasıl? Katil ya. Baksana o kadar net ki. Peşimden geliyor. Gelmesene ama. Arkadaşlar herkes bunun katil olduğunu anladı. Hı. Ya amına koyayım, sal peşimi ya. Yarım saattir peşimden ben zıplıyorum, o zıplıyor. Yani robot gibi.
Abdülkadir sana karışan falan var mı?
Abi yok ya.